Tabanı ve yüksekliği bilinen üçgenin alanı diyeceğiz arkadaşlar. Tabanı ve yüksekliği bilinen üçgenin alanında 3 tane kenarım var benim. Bakın arkadaşlar benim üçgenimde. Bu 3 tane kenarımın hepsi taban olabilir. Nereden anlayacağım onu? Tabanı A olarak kabul etmişsem A'dan yükseklik iniyorsa HA'yı da yükseklik olarak alacağız. Yani yüksekliğin indiği kenara ben taban diyeceğim. B'den yükseklik iniyorsa o zaman HB'ye yükseklik diyeceğim. C'ye yükseklik iniyorsa o zaman HC yüksekliktir diyeceğim. Klasik bizim bildiğimiz, şimdiye kadar öğrendiğimiz en basit formül alanda arkadaşlar ne? Taban çarpı yükseklik bölü 2. O zaman ne diyorum burada? Tabanı A kabul edersem yüksekliğim HA olacak. Taban çarpı yükseklik bölü 2 de bana alanı verecek. Ya da tabanı B kabul edersem B çarpı HB bölü 2 alanım olacak. Ya da tabanı C kabul edersem C çarpı HC bölü 2 benim alanım olacaktır diyeceğim arkadaşlar. Taban çarpı yükseklik bölü 2 bizim bildiğimiz en basit formülümüz olacak. Birçok yerde kullanacağım. Hatta birçok konuda kullanacağım. Bunu da unutmayın. Üçgenin alanı çok karşıma çıkacak. Şimdi geldik yükseklik kavramına. Bunu özellikle anlatmak istiyorum. Karıştırdığınız yerlerden bir tanesi. Özellikle bakın C şıkkını çok karıştırıyorsunuz. Sizin normal dar açılı bir üçgeniniz varsa, dar açılı üçgeninizde bir sıkıntı yok. Yükseklik de içeridedir. Taban bellidir. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den A çarpı HA bölü 2 yapabilirsiniz. İkincisi, şayet dik üçgeniniz varsa dik kenarlarınızdan bir tanesini taban, diğerini yükseklik olarak kabul edebilirsiniz. Yani A çarpı HA bölü 2, yani dik kenarların çarpımının yarısı bana dik üçgenin alanını verecek arkadaşlar. Peki benim geniş açılı bir üçgenim varsa, yani buradaki alfa büyüktür 90 derece ise, taralı üçgeni düşünün. Buradaki alfa 90 dereceden büyükse benim üçgenim geniş açılı üçgen. Ben şayet tabanı A kabul edersem, dikkat, tabanın karşısındaki köşeden indirdiğim yükseklik benim yüksekliğim olacaktır. Tabanı A kabul edersem yüksekliğim karşısındaki köşeden indirdiğim yükseklik olacak. Bu illa üçgenin içerisinde olmasına gerek yok. HA yani yükseklik üçgenin dışında da olabilir diyeceğiz. Bu noktayı karıştırıyorsunuz. Buraya biraz dikkat edeceğiz arkadaşlar. Geçiyorum. Dik üçgenden size defalarca ve defalarca anlatmış olduğum şey nedir? 30 derece, 45 derece, 60 derece görüyorsanız karşısına mutlaka bir diklik çekiyoruz. Çekmiş olduğumuz bu diklikte 90'ın karşısı 6 kök 2 ise 45'in karşısı 6 olacaktır. Alan ABD Yani taralı bölgenin alanı. Taralı bölgenin alanı dikkat. Taban ne oldu? Yüksekliğin indiği kenar tabanım oldu. Taban 5, yükseklik 6 bölü 2 bana alanı verir. Bu da nedir arkadaşlar? 30 bölü 2'den 15 alanımızı bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? ABC 6 kaç 10 üçgeni? 8. 6, 8, 10 üçgeninden BC'nin tamamını 8 buldum. Bu 8'in bir parçası 2 ise diğer parçası da 6'dır. Şimdi taralı bölgenin alanını istiyor. Yani ADC'nin alanını bizden istiyor. Tabanını 6 kabul edersem bu üçgenin taban 6. Yükseklik karşısındaki köşeden yani A köşesinden inen yüksekliktir. Dedim ya illa yükseklik üçgenin içerisinde olmayacak. Olmasına gerek yok. Yükseklik dışarıda da olabilir. Tabanı 6 kabul edersem yüksekliğim A'dan inen yükseklik yani 6 oldu. Taban çarpı yükseklik bölü 2 bana alanı verir. Bu da nedir arkadaşlar? 18 olarak bulmuş oluruz alanımızı. ADC'nin alanı 18 olarak bulundu. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Dik üçgen var arkadaşlar ve ne var? 90, 60, 30 var. 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı yarısı 6. 30'un karşısı 6 ise 60'ın karşısı kök 3 katı 6 kök 3. Alan ABC. Bu bir dik üçgen. Dik kenarların çarpımının yarısı olacak. Yani 6 çarpı 6 kök 3 bölü 2. Buyurun bakalım 36 kök 3 bölü 2'den 18 kök 3 olarak alanımızı hesaplamış bulmuş oluruz arkadaşlar. Güzel cevaplar geliyor. Bakın taralı alanlar birbirlerine eşit verilmiş. Yani şuraya A alanı dersem burası da A alanı olacak. Şuraya da B alanı diyelim. Beyaz bölgeye B, C, F, D'ye. Aslında buradan bir alan eşitliği daha çıktı. Bakın kırmızıyla çiziyorum. Kırmızıyla çizmiş olduğum üçgenin alanı yani E, C, F'nin alanı A artı B oldu. Bir tane de maviyle çiziyorum. Maviyle çizmiş olduğum üçgenin alanı da bakın A artı B oldu. O zaman şu eşitliği yazabiliyorum. Alan A, B, C eşittir. Alan E, C, F. C, E, F diyelim. C, E, F. Alanlar eşit. Yanlış yazdık bir saniye. Alan E, C, F. Yanlış yazmayalım. Evet. Bu alanlar eşit ki ABC'nin alanını ben bulabiliyorum. <clears throat> ABC bir dik üçgen. Dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısı. Yani 8 çarpı diğer dik kenar 9 bölü 2 eşittir. ECF'nin alanı, bakın burası da A artı B eşittir demiştim. Yine bir dik üçgen var. Yine dik kenar 6 bir tanesi. Diğeri x artı 8 bölü 2. Kolaylığımız olsun arkadaşlar. Hemen sadeleştirmeleri yapalım. 1'e 4, 1'e 3 diyelim. 36 eşittir. Dağılma özelliğini kullandım. 3x artı 24. Salla 24'ü sol tarafa. 12 eşittir 3x. Her iki tarafı da 3'e bölecek olursak gitti. X eşittir 4 olarak bulundu arkadaşlar. Evet. Bu soru güzel bir soruydu. Denemelerde karşınıza çıkabilecek tarzda sorulardan bir tanesi. Var mı anlaşılmayan bir yer? Şimdi taralı bölgeyi bulmak için arkadaşlar bir tane yüksekliğe ihtiyacım var. Yüksekliği elde edebileceğim bir yer var mı? Yok. Şayet D açısı dik olsaydı Öklit kullanırdım. BH'yi bulurdum. BH'yi D noktasına taşıdığım zaman yüksekliği bulabilirdim ama D'ye 90 dememiş. O zaman ne yapacağız? Çok basit bir yöntem kullanacağım size. Çok da kullanışlı. Birçok yerde kullanacağız bu özelliği. Şimdi ben şayet ABC kırmızıyla çizdim bakın. ABC üçgeninin alanını bulsam ki bulabiliyorum. Bu bir dik üçgen. Alan ABC. Alan ABC dik kenarların çarpımının yarısıydı. Yani 12 çarpı 9 bölü 2. Bu da ne yapar arkadaşlar? 54 yapacak. 54. Şimdi ikinci kademede de bakın bir tane de mavi üçgen çiziyorum size. Bu çizmiş olduğum DBC üçgeninin alanını da bulabiliyorum. Alan DBC. Bu sefer tabanım belli. 12, yüksekliğim belli. 6. 12 çarpı 6 bölü 2 eşittir. Yine sadeleştirirsek 36 yapacak. Şöyle bir şey yapsak. Kırmızı üçgen ABC. ABC'nin alanını buldum. 54. DBC. Beyaz üçgenin alanını da buldum. Burasına kaç bulduk arkadaşlar? 36. Tamamı. ABC de 54 ise burası kaç olmalı ki ABC üçgeninin alanını yakalayayım? Yani 54 olsun derim. 36'ya kaç eklersem 54 olur? 18. O zaman taralı bölgenin alanı yani ABD'nin alanı 18 birim karedir deriz. 18 santimetre karedir <clears throat> deriz arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Bu özelliği çok fazla kullanacağız. Birçok konunun içerisinde alanın tamamını bulup belli bir parçasını çıkarttığımız zaman geriye kalan bizim cevabımız olacak. Yöntem olarak çok fazla kullanacağımız yöntemlerden bir tanesi. Var mı anlaşılmayan bir yer? Şimdi geldik oranlamaya. Üçgenlerde de hatta dörtgenlerin de bir kısmında arkadaşlar tabanlara göre oranlamaları yapacağız. Nasıl yapacağız? Bakın kafanızda şöyle canlansın. Bir ABC üçgeniniz var. Bu ABC üçgeninizin alanını taban çarpı yükseklik bölü 2 ile bulabiliyorsunuz. Ben şayet ki yüksekliğimde neresidir bakın. Yüksekliğimde şuradan çektiğim zaman mavi ile çizmiş olduğum yerdir. Ben şayet bu üçgeni AD boyunca kesersem yine ABD'nin de yüksekliği mavi ile çizmiş olduğum H diyelim. ADC'nin de yüksekliği yine geniş açılı olduğu için dışarıdaki H olacaktır. O zaman yükseklikler eşitse tek bağıntı neydi bizim? Taban alanı. Nasıl bulunuyordu? Bir saniye yanlış yazdık. Taban çarpı yükseklik bölü 2 bize alanı veriyordu. Yüksekliklerim eşitse tek değişkenim yani alana bağlı tek değişken taban kalacak. O zaman yükseklikler eşitse yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları oranı tabanları oranına eşittir deriz. Tamam. ABD'nin alanı ile ADC'nin alanı hiçbir şeye bakmaksızın oranı diyelim. Oranlar direkt M bölü N'dir diyeceğiz. Sorularda tabii ki bunu bu şekilde kullanmayacaksınız ama şunu yapacaksınız. Taban M iken M'nin S katı ise N iken N'nin S katıdır diyebilirsiniz. S kat bizim arkadaşlar oranımız olmuş olacak. Güzel sorular gelir buradan. Evet. İşimi çok kolaylaştıracak arkadaşlar. Bakın BE ile EC oransal anlamda 1'e 3. Yani BE'ye X dersem EC uzunluğu 3x olacaktır. Ki buralarda birbirlerine eşit zaten Y'ye Y dedik. AED'nin alanı 15'miş. Gelin yorumlayalım. Sol taraftaki üçgeni ABE'yi şu anda görmeyin. A, hatta çizeyim ben size. Bakın. AEC üçgenine bakıyorum şu anda. Kırmızıyla çizdim. Taban Y iken 15 ise taban Y iken 15'tir. Çünkü bir üçgen ED boyunca tabanları eşit olarak ayrılmış. Yükseklikler de eşit, tabanlar da eşit, alanlar da eşit olur. Sonra şunu söyleyeceğim tamamında ABC'de. Taban 3x iken alanım 30 ise, taban 3x iken alanım 30 ise x iken alanım 10'dur diyebilirim. Tabanların oranı alanların oranına eşit olacaktır. O zaman ABC toplamda 10, 15 ve 15'in toplamı yani 40 yapar. Hadi gelin beraberce yapalım. Bakın bir tane kırmızıyla üçgen çizdim size. Siz de gördünüz. Dediniz ki DBC'nin alanı, alan DBC. DBC'nin alanı tabanını 10 kabul edersem bu üçgenin yüksekliği karşısındaki köşeden inen yükseklik yani 8 olacak. Neden? Geniş açılı bir üçgen. Yükseklik dışarıda oldu. Taban 10 iken yükseklik 8. Bölü 2 bize alanı verir. O da 40 yapar. Kırmızıyla çizmiş olduğum o üçgen DE boyunca da tabanları eşit olan iki tane üçgene ayrılmış. Yükseklikler eşitti zaten, iki parçaya ayrıldı. Tabanlar da eşit. O zaman alan da iki eşit parçaya ayrılacak. Yani 20'ye 20'dir alanımız deriz. DEC'nin alanı yani taralı alan 20 olarak bulundu arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar D ile C'yi birleştirirsem A, B, C üçgenin AD ve BD eşit olarak ayrılacağından dolayı tabanlar eşitse alanlar da eşittir diyebilirim. Hatta bakın arkadaşlar burada DBC üçgeni yani kırmızıyla çizmiş olduğum üçgenin alanını da bulabilirim. Alan DBC. Nedir bu? Tabanım BC kabul edersem yani 18. Yüksekliğim bu tabana inen yükseklik 5 bölü 2'den alanı buluruz. Bu da 45 yapar. Tabanlar eşitse kırmızıyla çizmiş olduğum üçgenle AD tabanlı üçgenin alanları da birbirlerine eşittir. Burası da 45 olur. Peki bakın şurada da bir tane mavi üçgen çizeceğim. Bu maviyle çizmiş olduğum üçgen de arkadaşlar bir dik üçgen. Bunun alanı da alan DEC Dik kenarların çarpımının yarısıdır. Yani 5 ve 10'un çarpımının yarısı. Bu da eşittir arkadaşlar. 25 diyeceğiz. 25 burası, 45 burası taralı alan. ADEC topladığımız zaman arkadaşlar 70 yapar deriz. 45 ve 25'in toplamı 70. Evet, geçiyorum. Buyurun bakalım. EC ile AE iki katlık bir orana sahipmiş. Yani AE'ye X dersem EC 2x olacaktır. DE ile BD ile DC arasında da bir oran var. DC'ye Y dersem BD uzunluğu 3Y olacakmış. EBD'nin alanını da bana vermiş. EBD'nin alanı 15. Şimdi bakın kırmızı bir üçgen çizdim. Bu kırmızı üçgende taban 3y iken alan 15 ise taban y iken taban 3'e bölündüyse alan da 3'e böl. 5'tir diyeceğim. Tabanların oranı alanların oranına eşittir demiştim. Sonra üçgenin tamamında yani ABC'de taban 2x iken alan 20 ise x iken alan 10'dur diyeceğiz. X iken alan 10. ABC 10, 15 ve 5'in toplamı yani 30 olarak bulunmuş olacaktır arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Geçtim. Eşkenar üçgenin alanı. Şimdi arkadaşlar eşkenar üçgenin alanı normalde bizim bildiğimiz klasik yöntemle bulabilirsiniz. Yani taban çarpı yükseklik bölü 2. Peki eşkenar üçgende bir yükseklik indirirsem, bir önceki dersimizde anlattık zaten bunları. Yükseklik indirirsem, bu indirmiş olduğum yükseklik aynı zamanda açıortaydır. 30'a 30 ayrılır. 30, 60, 90 üçgeni vardır. Kenar uzunluklarını, yüksekliği, her şeyi bulabilirsiniz. Ve şunu söylersiniz. Alan ABC taban çarpı yükseklik bölü 2'dir. Yani A çarpı H bölü 2 ile bulunabilir. 30, 60, 90'dan bütün kenar uzunluklarına ulaşabilirsiniz. Ya da alan ABC'yi şu şekilde de hesaplayabilirsiniz. Ki ben böyle hesaplamanızı isterim. İşinizi çok kolaylaştıracak. Bir kenarın karesi kök 3 bölü 4. A kare kök 3 bölü 4 arkadaşlar bizim ABC üçgenimizi bize verir. Eşkenar üçgenin alanını A kare kök 3 bölü 4 olarak yazarak da bulabilirsiniz arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Formülde ne dedik? Eşkenar üçgen var. Eşkenar üçgen varsa indirilen yükseklik aynı zamanda açı ortay. 30, 90, 60. 60'ın karşısı 4 kök 3'tü, 30'un karşısı 4, 90'ın karşısı 8 olacaktır. Burası da 4'tür ayrıca. Hani hem açıortay hem yükseklik hem de kenar ortay demiştik. İki yöntemle de yine yapabiliriz. Alan ABC. Taban 8 olarak kabul edersem 8 çarpı yükseklik 4 kök 3 bölü 2'dir. Bu da nedir arkadaşlar? 16 kök 3 olarak bulabiliriz. Ya da şunu da yapabilirsiniz. Onu da farklı yazalım. Alan ABC'yi bir kenarımız kaç? 8. 8'in karesi kök 3 bölü 4 formülüyle de bulabilirsiniz. 64 kök 3 bölü 4'ten yine 16 kök 3 olarak kök 3 olarak bulabiliriz. Arkadaşlar ikisinden de yapabiliriz sorumuzu. Böyle bir soru tabii ki gelmeyecek karşınıza ama soruların içerisinde bol miktarda alan hesaplamalarını da kullanacaksınız arkadaşlar. Geçtim. Örnek 11. Biraz önce aslında yöntemini yaptık. Eşkenar üçgenin alanını bulacağız. Dik üçgenin de alanını bulacağız. Yani DBC'nin de alanını bulacağız. Tamamının alanından yani ABC'nin alanından beyaz üçgenin alanını çıkartırsam taralı alanı bulmuş olacağım. Bunun için eşkenar üçgenin bir kenarına ihtiyacım var. Yani BC'yi DBC dik üçgeninden bulabilirim Pisagor bağıntısından. Şuraya x dersek şayet x kare eşittir 4 kök 3'ün karesi artı 6'nın karesi diyebiliriz. 4 kök 3'ün karesi ne yapar arkadaşlar? 16, 48 artı 36. Bu da ne yaptı arkadaşlar? 84. X'i hesaplama. Biraz sonra x kareyi kullanacağım çünkü. ABC eşkenar üçgenin alanı, yani alan A, B, C'yi hesaplarsam bir kenarın karesi x kare kök 3 bölü 4'tü ki x kareyi biliyorum 84. 84 kök 3 bölü 4'ten 21 kök 3 olarak bulundu. Peki rengi değiştirelim karışmasın. DBC'nin alanını da hesaplayabilirim. Alan DBC dik kenarların çarpımının yarısı, yani 6 çarpı 4 kök 3 bölü 2. Bu da ne yapar arkadaşlar?
Kalem noktasında 12 kök 3. 12 kök 3. Tamamının alanı 21 kök 3. Burası yani beyaz bölgenin alanı 12 kök 3. O zaman taralı alanı tamamından yani 21 kök 3'ten 12 kök 3'ü çıkartırsam bulabilirim. Taralı alan 12 kök 3 burası ise burası 9 kök 3 olmalı ki toplam 21 kök 3'ü elde edeyim. Var mıdır anlaşılmayan bir yer arkadaşlar? İki tane kenar uzunluğunu bize vermiş. Dikkat edin. 6 ve 7'yi vermiş. Yani AB uzunluğu, hemen şöyle çizeyim. AB uzunluğu 6. AC uzunluğu da 7. Ben bu üçgeni alsam, iki parçaya ayırsam, yani ABD üçgeni ve diğerini de maviyle çizeceğim, ADC üçgeni. Bu iki üçgenin alanlarını ayrı ayrı bulsam, mesela bunun alanı nedir? Taban 6, yükseklik 3 bölü 2 artı desem, bunun alanını bulsam, bu üçgenin alanını, mavi üçgenin alanını bulsam, taban 7, yükseklik 2 bölü 2 desem. Burası ne yapar arkadaşlar? 9. Burası ne yapar? 7. Topladığınız zaman 16'yı elde etmiş olursunuz. ABC'nin alanını, yani tamamının alanını, bu kırmızı ve mavi üçgenlerin her ikisinin alanlarını ayrı ayrı bulup topladıktan sonra da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Aklınıza şey geliyor muhtemelen. ABC ikizkenar üçgen değil, o yüzden olmaz. B'den ve C'den indirdiğimiz yükseklikleri düşünüyor olabilirsiniz. ABC ikizkenar üçgen olsaydı buradan indirdiğim yüksekliklerin toplamı tek bir tane çizeceğim yüksekliğe eşit olabilirdi. Ama ABC ikizkenar bir üçgen değil arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Üçgende alana şöyle bir tatlı bir giriş yaptık.